Bir varmış bir yokmuş, gökyüzünde parlak yıldızlarla dolu bir gece varmış. Bu yıldızlardan biri diğerlerinden daha küçük ve daha solukmuş. Adı Minik Yıldız'mış. Minik Yıldız diğer yıldızlar gibi parlak olmak istiyormuş ama bir türlü nasıl yapacağını bilemiyormuş. Keşke ben de diğerleri gibi parlayabilseydim diye düşünüp duruyormuş. Bir gece bir çocuğun dilek tuttuğunu görmüş. Çocuk, keşke dünyaya gidip insanlara yardım edebilsem demiş. Minik Yıldız bu dileği duyunca belki ben de bir şeyler yapabilirim diye düşünmüş. Minik Yıldız gökyüzünden ayrılıp dünyaya inmeye karar vermiş. Yolculuğu sırasında birçok zorlukla karşılaşmış. Rüzgarlar onu savurmuş, bulutlar onu saklamış ve hatta yağmur damlaları onu ıslatmış. Ama pes etmemiş. Sonunda bir köye inmiş ve orada bir çocuğun hasta olduğunu öğrenmiş. Çocuğun ailesi onu iyileştirecek bir ilaç bulmak için uzak bir dağa gitmek zorundaymış. Minik Yıldız, ben onlara yol gösterebilirim demiş. Gece boyunca parlak ışığıyla aileye rehberlik etmiş. Dağa ulaştıklarında ilacı bulmuşlar ve çocuk iyileşmiş. Köy halkı minik Yıldız'a teşekkür etmiş ve onun ne kadar özel olduğunu söylemiş. Ancak minik Yıldız'ın macerası burada bitmemiş. Köyde bir de kuraklık sorunu varmış. Yağmur yağmıyor, toprak çoraklaşıyor ve insanlar susuzluk çekiyormuş. Minik Yıldız bu sorunu da çözebilirim demiş ve gökyüzüne geri dönmüş. Gökyüzünde bulutlarla konuşmuş. Lütfen köye yağmur yağdırın demiş. Bulutlar başta tereddüt etmiş ama minik yıldızın samimiyetine dayanamayıp kabul etmiş. Köye yağmur yağmaya başlamış. Toprak yeniden canlanmış, çiçekler açmış ve insanlar mutlu olmuş. Minik yıldız artık kendini yetersiz hissetmiyormuş. Gökyüzüne geri döndüğünde diğer yıldızlar onun macerasını duymuş ve ona saygı duymuş. Minik yıldız, herkesin bir amacı ve değeri var diye düşünmüş. Önemli olan inanmak ve denemektir.